Kamyona arkadan çarpan otomobil takla attı, 2 yaralı. Ereğli ilçesinde otomobilin seyir halindeki kamyona arkadan çarpması sonucu meydana gelen trafik kazasında 2 kişi yaralandı. Kaza saat 00.30 sıralarında Konya Adana Karayolu üzeri Ereğli ilçesi Kargacı Mahallesi kavşağı civarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Yılmaz Ö yönetimindeki 42 FIC 60 plakalı otomobil aynı istikamete gitmekte olan Necdet T idaresindeki 07 PA 953 plakalı kamyona arkadan çarpması sonucu kontrolden çıkan otomobil takla attı. Kazada otomobil sürücüsü ve yolcu olarak bulunan bir kişi yaralandı. Kazayı gören diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından yaralılar ambulanslarla Ereğli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.